Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün Skywars'tayız, Bedwars'ta değiliz. Ee, uzun bir zamandır çekmiyordum, atmıyordum. Bu yedi yıldız mı oluyor, ne bu? Herhalde yedi yıldız oluyor. Ee, dediğim gibi uzun zamandır Skywars atmıyorum çünkü Bedwars bayağı bir e, gidiyordu, yani akıyordu. Açıkçası çok da aklıma gelmedi Skywars çekmek. Sizin yorumlarınızdan görünce ben de e, düşündüm. Dedim bir ara geldi, hemen bir atayım dedim. Şöyle gidiyor, şunu atarsak direkt bir rahatlarız. Güzel. Ee, diğerleri gitmiş ortaya. Allah! Ya adamın iki canı kaldı galiba. Yo, beş canı kalmış. Güzel attı ama bizi. Hemen yenisini ayarladım. Vallahi çok kötü öldük ama yapacak bir şey yok yani, adam e, yumurtayla falan attı. Bu arada Skywars'larda dediğim gibi böyle oluyor. Hani çok part arası geçişleri hemen, mesela şu an az önceki partı e, lose olmasına rağmen direkt saydım. Çünkü oyun tarzı böyle olduğu için çok bir şey yapamıyorum. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Ya benim için biraz daha zor olur ama bir şekilde hallederim. Siz hangisini istiyorsanız. Şimdi mesela e, uzun bir, atıyorum bir saat oynayıp aradan güzel partları seçip onları da koyabilirim ama öyle yaptığım vakit e, şey olmaz. Hani sohbet bütünlüğü bozulur. Ne anlattığım falan tamamen e, yok olur. Ama öyle de yapabilirim dediğim gibi, bunu güzel attık. E, yorumlarda belirtin, ben de ona göre yapayım çünkü öyle de olabilir. Eğer güzel oyunlar izlemek istiyorsanız dediğim gibi uzun çekim alırım, bir saatlik falan. Oradan beğendiğim oyunları koyarım. Ama e, sohbet yani böyle mesela şu an geçen parta bir şey dediğim gibi diyemem hani e, geçen parta ithafen bir şeyler söyleyemem. Ama bir deneyebiliriz yani. Bu arada bloğumuz az. E, aslında bunları, bu adamı güzel öldürdük de ortaya bir tık geç kaldık bence. Ne yapabiliriz? Şuna gidebiliriz. Canı kaç? Adamın canı full. E, o bu hile galiba ya. Bayağı bir mesafeden vuruyor çünkü. Evet, bu yine hile geldi. Skywars videolarında sekmiyor. Sürekli hile geliyor. <laughs> Bedwars'tan daha fazla hile var gerçekten. Yine aynı map geldi de sıkıntı yok. Ya dediğim gibi aslında ben video dışında çok oynamıyorum. Hatta ne çok, hiç oynamıyorum. Her videoya girdiğimde Skywars'ta bir tane hile oluyor en az yani. Olta çıkmadı yine. Bir de hepsi de aynı tarz. Böyle kafasını garip garip döndürüp şey yapanlar. Ee, çok mesafe varken arada vuranlar falan. Hepsi aynı yani gerçekten. Bu arada ben iyi set oldum şu an. Aslında ortaya gitmememe rağmen bir demir set olabildim. Bu beni bayağı öne atacak da e, diğer adamların durumunu bilmiyorum gerçi. Bu arkadaş ortaya rushlamış camla. Bizim komşuydu bu işin kötüsü. Aa gördüm, bir dakika, şurayı ben bir temizlerim. Oğlum bu da mı hile? Bu da hile gerçekten. Yemin ederim iki parti üst üste hile geliyor. Aynı adam mı ya? Valla aynı adam mı anlayamadım. Ama siz görüyorsunuz zaten yani, e, aynıysa da anlamışsınızdır. E, o partların arasında başka bir partı denemedim yani. Direkt girdim. İkisinde de hile denk geldi. Vallahi yapacak bir şey yok. Adamlar normal değil. Yine iyi vurduk da knockback almıyordu bu seferki. Garip açmış. Yarım açmış herhalde hileyi. Ee, vuruşları bir tık kötüydü ama knockback almıyordu. Adamı itemedim yani kendimden o kadar vurmama rağmen. Ee, diğer komşum yine rushlamış. Ben de şu adamı çekeyim aradan bari.
Kendini mi kapatıyor? Ne yapıyor? Yo, bir şey yapmıyormuş. Değişik bir şeyler deniyormuş ama aynen kendini kapatmaya deniyormuş da. Yan tarafın açık olduğunu görmemiş. Ortaya doğru geçeceğim de çok iyi bir durumda değiliz açıkçası. Aslında ben ortaya çok mu geç gidiyorum acaba? Ya oyunun da taktiklerini unuttum gitti yani. O yüzden mesela hangi map'te ortaya ne zaman gideceğim falan onları tamamen unuttuğum için e, zor oluyor biraz. Bu arkadaş fena değil. Yalnız bu da bana geliyor. Şunu bir atarsak dokunamadım. Oo, onu attı. At, şey attı. Bunu hemen ben çekeyim aradan. Şuna da kaç canım var ya? Ölmen lazım artık. Heh, güzel. Hemen bir şunları giyeyim. Şurada gördüm bir tane isim geliyor. O Ender Pearl attı. Güzel vurduk. Bir tane daha Ender Pearl var. Kaçtı. Tamam, sadece o kalmış. Sıkıntı yok. Ben şöyle bir su alayım yanıma. Şunu da şuraya alayım. İksir falan basıyor. Duyabiliyorum. Mesela onları basmak da sadece X P veriyor diyebilirim ama niye basıyorlar? Çok emin değilim. Belki ek etkisi falan var. Onları da yazarsanız e, sevinirim. E, sabaha kadar kovalayacağım mı ben bu adamı <laughs> böyle? Sadece etrafta tur atıyor. Canının dolmasını bekliyor muhtemelen. Vallahi aslında mantıklı yapıyor da. Benim izin vermemem lazım bu arkadaşa. Ama çok izin vermemelik bir durum yok maalesef ki. Çünkü sadece koşuyor. Yok, öldüremedim valla. Yani koşa koşa oyunu kazandı gerçekten. Ya benim bu oyunu video dışında hani düzenli olarak her gün oynamam lazım elimin ısınması için. Çünkü Bedwars gibi değil gerçekten. Çok daha hızlı hareket etmem gerekiyor. O kadar hızlı hareket etmeye de alışkın değilim. Yok, yine ortaya gitmiş. Gerçekten ben galiba artık kit değiştirip bunların yaptığını yapacağım yani. Çünkü base'den çıkan loot'un durumu belli. Ortaya gitmek harbi bu oyunda daha mantıklı gibi ya direkt. Ben de şöyle milletin şeyini alıyorum yani. Çöpünü alıyorum, onlarla gelişiyorum. Şimdi ortaya geldik. Şu hazır çok gelişememişken aslında onu bir çekersem ortadan güzel olur da biri daha gelmiş. Blaze falan var ortada. Tamam, bunu aldık. Şu lootları alıp hemen bir kaçacağım. Yenilenmek istiyorum çünkü. Ee, şuraya gitsem bir şey olur mu? Olmaz. Tam şurada yol da var hazır. Tamam, şu an temiziz. Ne almış ne almış, çok da bir şey almamış açıkçası. Aa, güzel şey var. Ee, Fire Aspect kılıç var. O güzel. Şunları at. Şunu at. Tamam. Fena bir durumda değiliz açıkçası şu an. Ee, demir set gücünde setimiz var. Kılıcımız alev. Yakıyor yani. Oo, bunun da seti bayağı iyiymiş. Bunun seti benden iyi hatta. Blaze var. Ah, sen nereden geldin ya? Benim hemen toz olmam lazım. Geliyor peşimden. O Blaze senin miydi? <laughs> Gerçekten Allah kahretsin. Öyle bir koşuyorum ki.
O oyunu takip edemiyorum gerçekten koşmaktan. Tamam, yaktık bir tur. Ya Blaze'i çok sıkıntı. Altın elmam varmış, farkında değilim. Onu bir yiyeyim. E, Blaze'i çok engelliyor beni. Ortaya gelmemi falan engelleyecek yani. O bayağı bir problem. Hadi gel kapışalım ya valla. Ah bir de knockback alsalar bile. Benim attığım oltaları anlamıyorum. Olta olsun, kılıç olsun hiçbiri hiçbir şekilde itmiyor adamları yani. Ya tabii siz izle, izlerken daha iyi yorum yaparsınız. Çünkü geriye falan sarabiliyorsunuz. Ben sadece o anı görüp e, söylüyorum. Sonrasında videoyu editlerken falan anca bakabilirim ama hani hasar vurduğumu düşünüyorum işte orta oltayı tutturduğumu da düşünüyorum ama adamlar knockback almıyor ya. Genel olarak bir Bedwars'ta da böyle bu. Şeyde de böyle, e, Skywars'ta da böyle. Bunlarda bir knockback almama olayı var yani çözemiyorum. Niye ben alıyorum? Bunları almıyor da. Bana bir olta lazım. Çıkmadı. Kılıcım güzel ama. Tamam bak bu da almıyor yani fark ettiyseniz öyle. Aman aman bir alması gerektiği kadar daha doğrusu bir knockback alan arkadaşla karşılaşmıyorum uzun zamandır. Bu bizi güzel itti. Valla ben bu arkadaşı öldürmek istiyorum. Tamam güzel geldik. Bunu attık da hala yukarı bakıyor. Lagı vardı herhalde. Şu çöpleri bir atayım ben envanterimden. Bir de olta varsa olta alacağım da. Yok hiçbir şey yok. <laughs> Allah'ım shift basmadı. Az önce shift basmadı. <laughs> O yüzden de bu nasıl bir harita? Yani blok koymadan adama rushlayabilirim. Deneyelim mi? Ama kitim... Dur ne kiti var bende? Daha güzel bir kit. Ee, armor bu ne? Bunu ne yapayım ben ya? Hı, şu şunu o bir dahakine onu alabilirim. Ender Pearl'ü bir şeyim varmış, kitim varmış ama onu hatırlıyorum. O Ender Pearl beni geri ışınlıyordu galiba. Önceden attığım yere öyle bir Ender Pearl. Aynı şeydeki Rush Pearl gibi. E, Bedwars'taki Rush Pearl gibi de burada üçüncü sandığı bulamadım. Üçüncü sandık anlamadım. Ha buradan ortaya yukarı gidip gidiyorsun. İlginç mi? Bu map'i ilk defa görüyorum. Belki yeni gelmiştir. Şurada bir arkadaş var. Beni mi bekliyor? Yo gitmiş. Kaçma kaçma. Allah aşkına kaçma. Bir fight atalım ya. Fena vurdu. Allah bir win bile alamadık daha henüz. Dediğim gibi elim yani hiç oynayamıyorum doğru düzgün. E gerçi karşımıza gelen adamlar da normal değil açıkçası yani. O lavı oraya atmasam iyiydi. Şu loot'a baksana ya ben bunu <laughs> gidip Insane oynayacağım en sonunda. Hatta belki bu videoda biraz da Insane deneyebilirim. Belki Insane'de daha iyi olur benim için. Ya bak ilk fight'ları hep alıyoruz ama adamlar gelişince bir şey yapamıyorum. Demek ki gelişmeden dolayı kaybediyorum yani. Gelişimde bir problem yaşıyorum. Şu, şuna bak mesela. Adamın setine baksana. Be- belki beni duymaz ümidiyle şu an kovalıyorum kendisini. Görmüş.
Arkamda öldüm. Yani evet. Çok güzel döndük de beş canı kalmış. Yani ne yapabilirim ki? Vallahi arkadaşlar dediğim gibi Skywars'u eee, söylediğim şekilde de yapabilirim aslında. Biraz o daha mantıklı gelmeye başladı gözüme. Hani bir saatlik kayıt falan alıp aradan hani hepsi win olmasa da ne bileyim böyle kayda değer oyunları almak falan daha mantıklı geliyor bana. Ha dediğim gibi o zaman eee, işte sohbet bölünür ama en azından daha iyi oyunlar izlemiş olursunuz. Yorumlarda belirtin. Dediğim gibi eğer böyle istiyorsanız da hani şu anki durumdan memnunsanız da valla açıkçası bana garip geliyor bu şu anki durumdan memnun oluyor olması. Çünkü ne bileyim oyun kazanmıyorum falan, bir garip oluyor izlemesi. Ama siz böyle istiyorsanız böyle devam ederim yani. Ya bir de Bedwars'u hani Ali abilerle falan da oynadığımız için ister istemez el sürekli alışık oluyor. Hani çok ne kadar kötü oynayabilirsem o zırhımı giyiyordum. Bu arkadaş geldi. Ne diyordum? Bir şey diyordum ben. Ha, Bedwars'u Ali abilerle oynadığımız için hani çok kötü oynama imkanım olmuyor. Çünkü el sürekli alışık olduğu için kötü oynayamıyorum yani ister ister istemez. Ama Bedwars'a sadece videoda da girince böyle şeyler yaşanıyor maalesef. Bu altta biri var galiba. Bu onunla uğraşıyordu da. Anlamadım çok. Neyse bu kalsın orada. Oyun sonu bakarım. Şu ortada aynen. Ortadaki bir arkadaş var. Şu. Ee, kendisi iyi vuruyor. Fena vurmuyor. Ben onu nasıl eleyeceğim bilmiyorum. Şunları bir bloğa çevireyim. Gerçi zırhı çok iyi değilmiş de galiba vuruşu iyiydi bunun. Ya bir şeyi iyi bunun, ona eminim. Beni zorladı çünkü az önce. Suyum var mı? Suyum da yok. Adamın üstüne yol yapıyorum yani. Arkamda da bu var. Ya istesem burada sabaha kadar beklerim de ne anlayacağım ben burada beklediğim oyundan? Gelecek misin sen? Yumurta attı döndü. Ya şu arkadaki problem değil benim için de. Oraları falan yakıyor atlamayayım diye. Arkadaki problem değil diyorum. Bana bu rahat vermiyor asıl. Bak bak geliyor hemen. Ya dokunamadım bile yani. Boş boş uğraştırdı sadece. Okum var mı? altı tane okum var. Güzel attık. Aşağı düştü. Fall damage aldı. Heh, sonunda yani. Çok saçma oynuyorlar ama işte ya gelen karşına gelen adam hiç belli olmuyor. Çok aralıklı adamlar geliyor. Ya şunun base'i ne güzelmiş. Ya böyle çok iyi oynayan ya böyle kötü oynayan. Gerçekten burada da ortası yok yani. Oo, hepsi ortaya gitti bile. Ee, fight sesleri duyuyorum. Yalnız benim oltam yok yine. Kafayı yiyeceğim. Oyun bana olta atmıyor ya. Benim ortaya gitmem lazım.
Onlar bir kapışsın. Şunu giyeyim hemen. Fight'a dahil olacağım. Aa çaldı ya. Ya çaldı, çalması bu oyunda şöyle bir problem yaratıyor. Ee, o arada baya mesafe vardı ama neyse. Çalması şöyle bir problem yaratıyor. Çaldığında şey alıyor, regen al- alıyor. Canı falan yenileniyor. O yüzden hani sadece çaldığı zaman o yüzden sinirleniyorum. Kil, kili çalmasından dolayı değil yani. Canı yenilenmeye başlıyor. O yüzden benim canım az kaldığı için fight'a dahil olamıyorum. Otomatik olarak adam öne geçiyor yani. Neyse sıkıntı yok. Ya zaten Skywars'u ta ilk videosunda anlattım durumunu. O yüzden içim rahat yani. Yalnız bu kadar şey vereceğine e, yumurta, kartopu vereceğine bir tane olta versem benim için yeterliydi. Evet. Yine değişik bir harita devam ediyoruz. Valla saçma sapan ölüp duruyorum. <laughs> Oynayamıyorum adam akıllı. Bu harita da birbirine çok yakın. Ya genel olarak bütün haritalar birbirine çok yakın yani. O yüzden galiba bu pek istisna bir durum değil. Valla artık ben de şöyle rushlayacağım yani. Aa düştü mesela. Mesela ortaya gelmeden birinin demir set olduğunu gördüm ve ben de direkt base'den çıktım. Ne ara bu kadar gelişti de aldı şeyi. Na öyle bir kit mi var acaba yani bilmiyorum ki. Blaze'im var. Onu bir koyayım. İskeletim var. Adam geldi. Oğlum bir yani bana müsaade etmiyor ki. Vuruyor da vuruyor, vuruyor da vuruyor yani. <laughs> Adamın öyle bir kolu var ki. Yani reach'i var bildiğin yani öyle öyle vuruyor millet bana, anlamıyorum. Bu arada milletin yıldızı da bak üçüncü chest'i yine bulamadım. Galiba belki de yoktur, zorlamayacağım ya. Yani milletin yıldızı da bayağı yüksek. E, yirmi altı yıldız falan var da galiba bu oyundaki yıldız sistemi biraz daha farklı işliyor Bedwars'a kıyasla. Hani nasıl öldüm ya? Aa bak şu kadar canım vardı. Aa bak harbi canım da kalmış öyle yani. Benim hadi dört kalbim olsun. Bir uçta dört kalbim nasıl götürdün ya? Kitimi değiştirdim de elimdeki Ender Pearl otuz saniye delay'li gidiyormuş. Onun mantığını anlamadım. Yani otuz saniye delay derken attıktan sonra otuz saniye sonra mı gidecek yani? Bir denemem lazım bunu. Ne diyor? Spray use mu? Spray kullanmadım ki ben. Bu arada gerçekten benim aldığım az önceki kit çok kötüymüş. Onu anladım ben. Ya şu şunu denemek için bir atacağım. Ee, cooldown'da diyor. yedi saniye bekle diyor. Ha, şey oyun başladığı gibi atamıyorum, anladım. Oyun başladığından otuz saniye sonra atabiliyorum sanırım. Anladığım kadarıyla. Ve bir şey daha yazıyordu. Ha, yere indiğimde dört saniye yavaşlık dört veriyormuş. Galiba değil mi? Aynen. Neyse denemiş olalım ya. Farklı kitleri de görmüş olalım. Yalnız ortaya aldılar yine. Evet, kırarak almışlar ortayı. Hatta ortada bir fight da dönmüş yani. Şurada bir e, elmas kask var. Onu aldım. Milletin çöpünü topluyorum yine her <laughs> zamanki gibi. Nerede bu millet? üç kişi kalmış. Ha şuradalar. Fight atıyorlar. Ee, nasıl yapabiliriz? Bu bundan kaçıyor. Güçlü olan bu demek ki de. Bu nasıl güçlü la?
Bu bundan niye kaçıyordu onu anlamadım çok. Ee, benim bunu yaşatmamam lazım. Bir de kılıcını da kullanırım alırsam. Aynen. Elmas falan topla. Bu kasılarak oynamış galiba oyunu. Olta yok mu? Oltası vardı bu adamın ya. Aha yerde. Şunu ver. Düştü mü o? Düştü. Neyse güzel. M V P plus plus falan varmış yani. İyi kazandık. Az önce bir oyuna attı beni. Yani bir lobiye attı. Bir kişiydim lobide ve bir otuz kırk saniye bekledim. Hiç dolmadı. Yani ben çıktım yenisine girdim. Direkt buraya attı bu sefer. Bu arada hype puanlarını, e, açmışız. Yani açalı biraz oldu da. Her videoda da söylüyorum. E, hype puanlarını atarsanız benim için çok iyi olur. Lütfen onları unutmayın. Fight dönüyor hemen ama delay var değil mi? İşte Ender Pearl'ün delay'i var. Bu, böyle şeyler için delay koymuşlar. Valla aslında mantıklı direkt rush atmamaları için de. Yani oyunda direkt rush atılacak çok daha fazla item de var açıkçası. Şimdi bu ikisi de şeyini almadı tam olarak. Fırınını, e, şey fırın diyorum. Bedwars'a gitti aklım. Sandığını almadı tam olarak. O yüzden ben bir base'lerini gezeceğim. Belki işime yarayacak bir şeyler bulurum. Şu Pearl'ü de şuraya alayım. Ee, olası bir düş-, şeyle düşüşte. Benim orada kısa yol tuşum var da direkt ona basıp şey atarım. Yalnız gelmez olaydım. Bu ne Allah aşkına? Sadece lav çıkıyor, şey çıkıyor. Bomboş şeyler çıkıyor yani. Baya kötü bir şey çıktı. Malzeme çıktı. Yani tamamen zaman kaybettim oralara giderek. Şimdi yine biri birilerini kovalıyor. Benim önüme gelenler. Ee, arkam temiz. Güzel. Oradan ben bir... Lan nasıl sadece sen hayatta kaldın ya? Orada bir sürü adam vardı. Yaktık arkadaşı. Oo, çok iyi su koydu. Ve on beş canı gitmiş sadece. Yani o kadar vurmama rağmen sadece on beş can gitmiş. İyi oynuyor bu ya. Bunu aradan çekmek lazım. Şöyle çok güzel. Hayır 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 hayır. İnci tutsun, inci tutsun. Ya elmalı turtaya öldük. <laughs> Elmalı turta helal olsun. G G yani. İşte böyle iyi oynayana da odaklanınca öbürünü tamamen kafadan siliyorsun, geliyor öldürüyor seni. E, yapacak bir şey yok. Bu da son part olsun olmadı. Partın durumuna göre. Ama bu kiti daha çok beğendim açıkçası. Çünkü en azından elimde bir Ender Pearl oluyor. Yani zaten öbür kit sadece şey veriyor. Hani altın, e, kafalık ve şey veriyor. Göğüslük veriyor. E zaten sandıktan onlara, onların şeyi çıkıyor. Alternatifi çıkıyor yani. O yüzden almam çok manasız. En azından elimde bir tane Ender Pearl oluyor bu kitle. Daha iyi yani. Bir de olta çıksaydı şuradan he. Şükür. Şunu şununla değiştir. Şimdi Ender Pearl'ü şuraya alayım. Şu oku at. Oku şu an kullanmam. Şuradaki oyundan şurayı da alayım ben. Güzel bir tane altın elma bulduk. Sharpness kılıç bulduk. İkinci altın elmayı bulduk. Şu, tamam, fena değil. Lootumuz fena değil açıkçası. Ama ortadakilerin durumunu bilmiyorum. Oraya da bir bakmam lazım. Oo, ortadakilerin durumu iyi. Şunu gördüm tepede. Bu buradan buraya nasıl atla diyeceğim de atlanıyormuş. Şu arkadaş fena bir zırha sahip. Öyle böyle değil. Birazcık... Oo, sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Ben giderim. Nasıl atladın ya oradan? Ender Pearl falan attı üstüme. İlginç.
Heh, hadi uza. Allah'ım ya Rabbim. Ayar oldum o çocuğa ya. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum bayağı mesafe var. Gerçekten ben mi körüm acaba ya? Sonunda hani her şeyi kullanmam gerekiyor. Lavından tut şeyine kadar. E, yumurt lan inci atmıyor işte. İncisine kadar. Anca öyle kesebiliyorum. Bu arada bu inci harbi delay'li bir şeyler oluyor bu inciden sonra. Çok çözemedim ama. E, güzel zırhımız fena değil. Ender şeyimiz yok. Ender Pearl diyorum. E, in- inci diyorum şimdi de. Türkçesini söylüyorum bir de. Altın elmamız yok. Yani adı aklıma gelmedi bir türlü ya. Please help. Neredesin? Where are you? Ver yazdık da. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyor bu ya? Oğlum please help falan diyorsan adam öldürdün. Yanlış mı gördüm ben? Yo. I need a win. Ya dostum bu işler öyle işlemiyor. Kusura bakma yani. Benim de win'e ihtiyacım var inan bana. <laughs> Ne oldu? E vurmuyorsun bana. Yapacak bir şey yok. Ya, bun- ya değişik değişik adamlar geliyor. Neyse bu da son partımız olmuş olsun. E, her oyunda bir tane masum çıkıyor. Masum, hile falan bunlar hep aksamıyor yani hiç. Neyse dediğim gibi arkadaşlar eğer e, şu konuda yardımcı olursanız sevinirim. Ya Bedwars, Bedwars diyorum. Aklım sürekli Bedwars'a gidiyor. Skywars'larda hani böyle videolar da atabilirim ya da dediğim gibi uzun kayıt alıp araya güzel oyunları sadece şey yapıp kesip onları da atabilirim. Ama onlar da hani şey gibi olur. Birazcık edit gibi olur. Çünkü hani bir önceki partta yaşanan olayları anlatamıyor olacağım. Çünkü belki benim attığım ilk part, e, ilk part sonrasındaki attığım diğer part belki aralarında iki üç part falan olacak. Yani anlatabilmişimdir umarım. Onu bir yazarsanız memnun olurum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve hype puanlarını atmayı lüt- unutmayın lütfen. E, o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.